Bugünkü videomda kadınların oldukça sık rahatsız oldukları ve bu nedenle doktora başvurdukları bir şikayetten bahsedeceğim. Vajinal yanma. Biz bu problemi jinekoloji polikliniklerimizde oldukça sık görüyoruz. Konuyu anlatmadan önce bu tür videoları izlemek ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olmayı ve izlediğiniz videoları beğenmeyi unutmayın. Az önce dediğim gibi vajinal yanma bizim jinekoloji polikliniklerimizde oldukça sık gördüğümüz şikayetlerden biridir. Vajinal yanma bazen tek başına olabildiği gibi beraberinde kaşıntı, kızarıklık, akıntı, idrarda yanma, kötü kokulu akıntı ile birlikte de olabilir. E, mutlaka muayene sırasında hastalarımızı muayene ederken tüm bunlara dikkat ederiz. Beraberinde bu şikayetler var mı yok mu tanıyı koyarken mutlaka sorgularız. E, en sık e, vajinal yanmaya sebep olan e, şikayet vajinal tahriştir. Ama bundan bahsetmeden önce e, vajinal yanma derken neden bahsediyoruz ondan onu söyleyeyim. E, genital bölgede dış dudaklar, iç dudaklar, vajinanın girişi ve bazen vajinanın içerisinde e, meydana gelen e, tahriş duygusuyla birlikte bir yanma hissini biz vajinal yanma olarak tabir ediyoruz. E, yine dediğim gibi vajinal tahriş e, en sık e, vajinal yanmaya sebep olan nedenlerden biridir. E, vajinal tahrişe peki neler en sık sebep olur? E, özellikle e, pet, kullanılan petler, iç çamaşırları, e, pamuklu olmayan iç çamaşırları, sıkı kıyafetler o bölgeyi nemli tutabildiği için vajinal yanmaya sebep olabilir. Yine e, kullanılan tamponlar, bazı vajinal kremler, spreyler e, de yine e, vajinal yanma yapabilir. E, e, mutlaka tedavide öncelikli olarak bunları uzaklaştırmak gerekir. E, mümkün olduğunca da vajinal duş almamak, o bölgeyi çok yıkamamak, vajinal spreyler, kremler, e, bu tür şeyleri çok e, kullanmamak ya da kullanılan ürüne çok dikkat etmek gerekiyor. E, tedavisinde de dediğim gibi bunları önce uzaklaştırıp eğer e, yanma, kaşıntı beraberinde varsa, eğer bunlar e, devam ediyorsa da buna yönelik tedavi veririz. Yine vajinal yanmaya en çok sebep olan nedenlerden biri de bakteriyel enfeksiyonlar, bakteriyel, bakteriyel vajinozlardır. E, bakteriyel enfeksiyonda vajinanın doğal florasının bozulmasına bağlı e, vajinada oluşan enfeksiyondur. E, beraberinde, vajinal yanma ile beraberinde e, kötü kokulu, e, grimsi, beyazımsı, sarımsı bir akıntı da olur. E, bazen hafif kasık ağrısı da olur. E, mutlaka buna da uygun e, antibiyotik tedavilerini vererek tedavi ederiz.
Yine mantar enfeksiyonları da vajinal yanma yapar. Bunda da yine vajinal yanma ile birlikte genital bölgede iç dudaklarda, dış dudaklarda kızarıklık ve peynirimsi beyaz bir akıntı beraberinde görülür. Yine kaşıntı beraberinde olur. Ee, yine e, muayene ile bunları belirleyip uygun tedavileri uygularız. Ee, yine idrar yolu enfeksiyonu da beraberinde e, vajinal yanma e, ile hasta bize gelebilir. E, çünkü idrar yoluyla vajina birbirine çok yakındır. Birinde var olan bir enfeksiyon diğerine de sıçrayabilir. E, Bu, bu tür hastalarda da vajinal yanma ile birlikte idrarda yanma, sık idrara çıkma, ağrılı idrar yapma, idrar sırasında idrar yaparken kan gelmesi gibi şikayetler olur. E, mutlaka e, bunun da uygun tedavisini e, vermek isteriz. Yine e, yanma ile birlikte, vajinal yanma ile birlikte böyle e, köpüksü gibi yeşilimsi, sarımsı bir yoğun akıntı varsa trikomonası da düşünürüz. Trikomonas bir parazit enfeksiyonudur. Cinsel yolla da bulaşabilir ve bunda da kötü kokulu akıntı, az önce bahsettiğim tarzda bir akıntı, yanma, kaşıntı birlikte olur. Yine cinsel yolla bulaşan hastalıklar e, vajinal e, yanmayla da yine kendini gösterir. Yani bulgularından biri de vajinal yanmadır. Bunlar içerisinde en sık görülen gonore, bel soğukluğu adı verdiğimiz gonore enfeksiyonudur. E, bunda da e, yine kasık ağrısı, kötü kokulu akıntı, vajinal yanma beraberinde, hatta ateş beraberinde seyredebileceği gibi bazen hiçbir bulgu vermeden e, sinsi bir şekilde de görülebilir bu enfeksiyonlar. Klamidya da cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır. Bunda da yine işte kötü kokulu akıntı, kasık ağrısı gibi bulgularla birlikte vajinal yanma olabilir. Yine özellikle iç dudaklar, dış dudaklar bu bölgede var olan vajinal bir yanmada biz muayenede o bölgeyi çok dikkatli olarak inceleriz ve görülen bir lezyon var mı buna bakarız. Ve burada bizim şüphelendiğimiz bulgulardan biri genital herpestir. Genital herpeste de genital bölgede, iç dudaklarda, dış, dış dudaklarda, vulva bölgesinde içi sıvı dolu küçük lezyonlar görülür. Genital herpes de cinsel yolla bulaşır. Herpes simplex virüsü buna sebep olur. Bunun tip ikisi genital bölgede lezyon yaratır. Ve vücuda cinsel yolla bulaştıktan sonra sinsi olarak ilerler ve vücudun savunma sistemi düştüğünde de kendini bu lezyonlarla ortaya çıkarır. Buradaki lezyondaki yanmayla birlikte ağrı, Belirgin olarak o lezyonlardaki ağrılarla kendini gösterir. Bu içi sıvı dolu olan lezyonlar belli bir zaman sonra patladıktan sonra kabuklaşır ve sonra zaman içerisinde iyileşir. Beraberinde lenfadenopati, kasıklarda şişlik, ateşlenme o bölgede kızarıklık da genital herpeste olur. Bazen genital siğilde de yine genital bölgede vajinada yanma ile kendini gösterebilir. Her siğilde mutlaka ağrı, yanma olmaz ama bazen lezyonlar, genital siğil lezyonları çok yaygınsa kaşıntı ve yanma vajinada olur. Genital siğillerde H P V, herpes, e, e, human papilloma virüsle ortaya çıkar e, genital siğiller. E, tip altı ve on bir daha çok genital siğil yapar. E, her siğil mutlaka yanma, kaşıntı yaratmaz ama e, bazı hastalarda da yanma ve kaşıntı oluşur. Yine genital bölgenin, vulvanın bir hastalığı olan liken sklerozda da vajinada yanma meydana gelebilir. Bunda da deri çok incelir ve incelmeye bağlı olan tahrişlerden kaşıntı, yanma ortaya çıkar. Buna da mutlaka uygun tedaviler veririz. Yine kadınların menopoz döneminden sonra östrojen eksikliğine bağlı vajinal dokularda incelme meydana ve kuruma, incelme ve kuruma meydana gelir. Ve bundan dolayı da e, ilişki sırasında ağrı, e, vajinal kuruluk, vajinal yanma e, meydana gelir. Mutlaka bunları da uygun tedaviler, uygun hormon, e, östrojen tedavileri vermek gerekir. E, toparlamak gerekirse vajinal yanmaya birçok şey sebep olabilir. Öncelikli olarak buna sebep olan enfeksiyöz bir durum var mı? Bunu tespit etmek lazım. Beraberinde bir ekstra şikayet var mı? Bunlara bakmak lazım. Ve tüm bunları bir araya getirdikten sonra uygun tedaviyi vermek gerekir. Ama genel olarak bir kadının genital bölgesini vajinal yanma ve tahrişlerden kurtulması için ya da bütün bu enfeksiyonlardan kurtulması için öncelikli olarak dikkat etmesi gereken cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı prezervatif kullanmak, mutlaka cinsel ilişkide tek partner olup hani olabildiğince şüpheli cinsel ilişkide bulunmamak, vajinanın içerisini çok fazla yıkamamak, vajinal duş yapmamak, daha çok pamuklu, o bölgeyi kuru tutan kıyafetler, rahat kıyafetler tercih etmek, vajinal parfüm, duş, ondan sonra krem, böyle koku giderici krem, bunları olabildiğince çok kullanmamak gerekir. Ped kullanırken işte kullanılan pede, tuvalet kağıdına, bunlara böyle çok parfümlü, çok katkı maddesi içeren petler, tuvalet kağıtları kullanmamak gerekir. Bunlara dikkat edersek eğer bu tür şikayetler olabildiğince daha nadir olur.